Tüp bebek transfer işlemi nasıl yapılır? Tüp bebek transfer işlemi yumurta toplanıp dölleme yapıldıktan sonra ve yumurtanın bölünmesi, gelişmesi, olguna takip edildikten sonra artık embriyonun gelişmesinden bahsediyoruz tabi. Uygun şartlarda üçüncü gün yetmiş ikinci saat ya da beşinci gün embriyolarına yapılır. Bu arada rahmin hazırlığı gereklidir. Rahmin, rahim genellikle progesteron desteğiyle hazırlanır. Rahim dokusu kalınlaştırılır. Endometriyum belli bir kalınlığa ulaştıktan sonra tüp bebek transfer kateterleriyle rahme vajinal yoldan rahim kanalından girilir. Bu işlemde anestezi şartı yoktur. Sadece hastanın çok şiddetli sıkışıklığı gerekir. Hastanın şiddetli sıkışıklığı mesanenin düzleşmesine, rahim ağzı kanalının açılmasına yol açar. Böylece rahat bir şekilde hastayı uyutmadan e, poliklinik şartlarında transfer işlemini yapabiliyoruz. Tabii ki bu jinekolojik masa hemen laboratuvarın dibinde olan bir masa. Bize embriyo laboratuvardaki inkübasyon şeyinden geliyor, tankından geliyor. Arkasından işlemi gerçekleştiriyoruz. Teşekkür ediyoruz.